Efendim hoş geldiniz. Asperox aspirin genel temizleyici ile çok fazla kirlenmiş otojantını ve lastiğini temizleyeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin temizliğe başlayalım ve sonucunu hep birlikte görelim dostlar. Şimdi önce güzel bir spreyleyip kirin yumuşamasını sağlayalım. Aynı şekilde öbür yüzünü de. Bu yüzü çok fazla kirli değil. Evet, kirlerin aktığını arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Kirler daha hemen, daha ovalamadan neredeyse akmaya başladı. Bu benim yedek lastiğim olduğu için şuralarında yapacağım. Evet. Şimdi ovalayabiliriz arkadaşlar. Evet, ben bu işlemi bir kez daha yapmak istiyorum. Evet, şimdi kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kuruduğunda ise böyle bir görüntü aldı. Yıllardır yıkanmayan stepnedeki bu lastik bu şekilde simsiyah olabiliyor. Hele ki haftada bir defa, işte 2-3 ayda bir defa yıkanan lastikler için bundan kat be kat daha siyah, daha güzel bir görüntü almak mümkün arkadaşlar. Bak şuralarda hafif ovalanmayan yerlerde çok az kalsa da ama sonuç bence gayet başarılı arkadaşlar. Siz de otomobilinizin lastiğini parlatmak isterseniz bu ürün gayet başarılı arkadaşlar. Peki dostlar, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.